Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz diyerek yine bir videoya başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar elimde tuttuğum bu tarot destesini teraziler ve yükselen burcu terazi olan arkadaşlarımız için karıştıracağım ve Ekim ayına özel eşler arası uyum açılımı yapacağım. Bu içerik yeni, bunu ilk kez yapıyoruz. Ee, İnşallah sevilirse, beğenilirse bundan sonra ay ay ya da belki de on beş günlük olarak çekmeye devam edeceğim. Önce sizin duygu durumunuzu, daha sonra da eşinizin duygu durumunu görmek adına mini bir açılım oluşturacağım. Bakalım kartlar bizi neye yönlendirecek sevgili teraziler. Şimdi sizler için karıştırıyorum. Sizlerin duygu durumunu görebilmek için üç tane, özür dilerim altı tane kart çekeceğim. Daha sonra da dediğim gibi eşinizin duygu durumuna bakacağız. Bu arada ilişki açılımlarımız da devam edecek. Yani flört halinde olanlar, sevgili olanlar, nişanlı olanlar e, üzülmesinler. Onlar için ilişki açılımı yapmaya devam edeceğiz. Tabii ki o açılımımızı yine evli olanlar da izleyebilirler. Şimdi sizin duygu durumunuz için kartlarınızı açıyorum sevgili teraziler. Bu arada bana kişisel olarak da ulaşmak isterseniz Instagram adresim ve WhatsApp hattım videonun açıklama kısmında ekli olacak. Oradan bana ulaşıp kişisel danışmanlık da alabilirsiniz. Bu hatırlatmayı da yapalım. Ve şunu da söyleyelim, bu bir genel açılım ve genel açılımlarda yüzde yüz nokta atışı yapamayız. O yüzden bilenler mutlaka yükselen burçlarını, hatta ve hatta bilenler mümkünse ay burçlarını da takip etsinler. Şimdi sevgili teraziler, yani eşler arasında, yani en azından sizin açınızdan bakıldığında bu ilişkide aşk var, tutku var, heyecan var. Ee, yani şu aşıklar kartı zaten bize daha ne söylesin, adı üstünde. Ee, ama bir o kadar negatif enerji de var. Şimdi sizin e, böyle bir e, bir şeyleri isteme, bekleme, karşı taraftan elbette ki haklı olarak e, eşinizden görmek istediğiniz, e, almak istediğiniz şeyler var. Hem duygusal anlamda hem e, reel anlamda görmek istediğiniz, elle tutulur bir şeyler görmek istiyorsunuz. Onun size değer vermesiyle alakalı o değeri gerçekten hissetmek istiyorsunuz. Ama e, yakın geçmişte bununla alakalı bazı sıkıntılar yaşanmış gibi. Lakin Ekim ayında inşallah bu sıkıntılar geride kalıyor. Yani o istediğiniz, beklediğiniz ilgiyi, alakayı her türlü eşinizden alacaksınız gibi görünüyor sevgili teraziler. Ama bütün bunlar olurken de bakın dediğim gibi üzerinizde ciddi bir negatif enerji de var. Yani buna e, lütfen izin vermeyin. Şimdi bu negatif enerji hemen hemen her burçta çıkıyor. Her zaman herkesin falında genel olarak çıkıyor. Neden çıkıyor? Çünkü herkesin etrafında iyi insan olduğu gibi kötü insan da maalesef ki var. Ee, sizin de etrafınızda yine belli ki sizi belki de çekemeyen, Eşle olan durumunuzu belki kıskanan kişiler var ve bu uyumu yakaladığınızı gördükleri an enerjileriyle size çökertebilirler diyor bize burada kartlarımız. Bunun asla olmasına lütfen izin vermeyin. Enerjinizi yüksek tutun. Kendinizi bu negatif enerjilerden arındırmaya gayret edin. Özellikle Ekim ayında buna dikkat edin. Çünkü bir şeyler yoluna giriyor. O hem tensel uyum hem e, fiziksel uyum hem ruhsal uyum bir şekilde yakalanıyorken e, bu enerji düşüklüğüyle bunu mahvetmeye, yani nazarla, gözle, kem gözle artık ne kadar inanırsınız bilmiyorum ama ben çok inandığım için sizi de uyarmak istiyorum. Mahvolmasına izin vermeyin. Bir ara böyle e, Ekim ayında bir yine bakın bu özür dilerim negatiflikten kaynaklı bir böyle e, ufak çaplı bir tartışma demeyelim de buna, yani bir küslük, bir böyle tripleşme gibi bir durum yaşanabilir. E, hatta ve hatta hani siz biraz ileri boyuta gidebilirsiniz. E, aman diyelim dikkat, çünkü gitmeyin. E, çünkü giderseniz işler çığırından çıkar mı? Çıkar, onu da söyleyeyim. Yani o aradığınız uyumu tam böyle yakalamışken e, bir konudan saçma sapan belki de küçücük bir konuyla bu durumun, hani bu tartışmanın büyümesine ve yeniden e, alevlenmesine asla izin vermeyin. Çünkü dediğim gibi biraz sizin payınız olacak gibi, biraz yükseleceksiniz gibi görünüyor. Lütfen kendinizi tutun. E, aksi takdirde bazı sıkıntılar yaşanabilir tekrar. Yani yeniden e, o sıkıntılı sürece dönüş yapabilirsiniz. Bu yükseliş, yani sinirsel anlamda ya da vereceğiniz büyük bir tepki sizin yine başınıza ağrıtabilir. O yüzden Ekim'de belki biraz daha dikkatli yaklaşmanız gerekebilir eşe. Ee, çok negatif enerjinin olduğu bir açılım oldu bu. Tabii ki şunu söylüyoruz tekrar, yani genel enerji bu yönde ama siz istisna da olabilirsiniz. O yüzden e, zaten diyoruz yükselen burcunuzu da mutlaka dinleyin diye. Şimdi şunları hemen şöyle kenara alıyorum ve eşiniz için, eşinizin duygu durumunu, bakış açısını görmek için yine mini bir açılım oluşturmak istiyorum. Eşleriniz niyetiyle şöyle bir karıştırayım bakalım. Tarot bize yine neye yönlendirecek? Hmm. Hmm, şimdi bakın sevgili teraziler.
Ekim ayı gerçekten hani ilişkiniz anlamında e, çok iyi ilerleyebilir. Tabii ki bu karşılıklı olarak ikinizin de elinde olan bir şey. Şimdi eşinizde de şu çıktı. Yani e, varsa böyle bazı m, dengesiz tutumları size karşı, işte ilişkinizde yaptığı böyle saçma sapan davranışlar, o da bunun farkına varıyor ve bunu dengelemeye çalışacak gibi. Yani kendi hatasının farkına varacağı bir ay olacak. O yüzden yapmış olduğu hataları yapmamak üzerine kuracak kendini Ekim ayında. Bu çok güzel, çok önemli bir şey. Bunun yanı sıra e, yine yakın geçmişte yaşanan, aranızda geçen bir böyle sizin kalbinizi kırma durumu olduysa eşinizde bunun mahcubiyetini de hissedecek. Belki de bununla alakalı böyle yakın geçmişte özellikle bir kalp kırdıysa, çok üzerinize geldiyse, olur olmaz bir şey konuştuysa bunun özrünü bile dilemesi söz konusu diyor bize burada kartlarımız. Çünkü bir mahcubiyet var. Çok üzerine gitmeyin dedim ya, yani bence gitmeyin çünkü eşiniz biraz e, size göre, sizinle kıyaslarsak eğer biraz egolu çıktı açıkçası. Biraz daha bencil çıktı. Yani e, egolu biri belki olmayabilir ama sizinle kıyaslarsak size göre daha bencil, e, daha egolu biri gibi görünüyor. O yüzden e, o dedim ya, bir şeyleri dengelemek isteyecek, hatalarının farkına varacak, e, bunu düzeltmek için uğraşacak, hatta bir mahcubiyet var, özür bile dileyebilir. Şimdi siz e, saçma sapan bir şekilde biraz önce bahsettiğim gibi sizin açılımınızda yükselirseniz bu o, durumu ego yapar, bu durumu kibir yapar, bu durumu e, telafisi olmaz bir e, hale bile sokabilir kendi aranızda. Çünkü e, biraz dediğim gibi bencil ve kibirli ve e, ya da egolu, artık nasıl bunu kabul ederseniz böyle bir karakterde görünüyor. E, ben bir şeyleri düzeltmek istiyorum, ben bir şeyler için e, mahcubiyet duyuyorum, belki özür diliyorum. E, kendimdeki hataları düzeltmeye, kendimi bir şekilde dengelemeye çalışıyorum ama sen hala e, bana yükseliyorsun, e, egosuna kapılabilir. O yüzden Ekim ayında lütfen bunu yapmayın. E, özlemiş, eski günlerinizi özlemiş, e, o uyumu kesinlikle özlemiş ve zaten sizde de aşıklar kartı çıktı. O uyum yakalanacak gibi e, onun da o günlere, o durumlara özlemleri çıktı. Bu da e, o uyumu bozmamak adına o da kendini biraz toparlamaya çalışırken, bazı mahcubiyetler hissederken siz de e, bu ay en azından Ekim için biraz böyle kendinizi belki de frenlemelisiniz. Belki de vermeniz gereken bir tepkiyi bile vermeyerek biraz alttan almanızı tavsiye edebilirim.
Sevgili teraziler. Efendim, şimdilik benden bu kadar. Zaten beni yakından takip edenler artık biliyorlar. Ben böyle genel açılımlarda çok ince ayrıntıya girmem. Böyle gördüklerimi en net, en sade şekilde sizlere aktarmak isterim. Ee, dilerim bir faydam olabilmiştir. Ben açılımınızı aslında gerçekten beğendim. Ee, dilerim ki sizler için de harika bir Ekim ayı olur sevgili teraziler. Evet, şimdilik benden bu kadar. Birkaç ricam olacak ve sonrasında videoyu kapatacağım. Hala kanalıma abone olmayanlar varsa kanalıma abone olmanızı rica edeceğim. Ve tabii ki videolarımı, yorumlarımı beğeniyorsanız reale de beğenerek beni desteklemenizi isteyeceğim. Ee, böyle videoların devamı için çünkü bu beğenilere çok ihtiyacım var. Ve tabii ki bana sunacak fikirleriniz varsa bir de şu konuyla ilgili bir açılım isteriz gibi yorumlarda bunu mutlaka bana belirtin. Her yorumu tek tek okuyorum, emin olabilirsiniz. Herkese dönemiyorum ama e, hepsini tek tek okuyorum. Evet, şimdilik benden bu kadar. E, bir suçilisan ettiysem her birinizin affına sığınarak bir sonraki videomda herkesle yeniden görüşebilmeyi diliyorum. O zamana kadar herkes kendine çok iyi baksın efendim. Hoşça kalın.